Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kendimiz nanemizi nasıl misler gibi lezzetini, aromasını, rengini ve kokusunu kaybetmeden kuruturuz, onun videosunu hazırladım. İnşallah memnun kalırsınız. Birkaç tane püf noktasına dikkat ederek hiçbir yerde bulamayacağınız kokuda, lezzette ve renkte nanenizi çok kolaylıkla evde kendiniz kurutabilirsiniz. Benim nanelerim canım annemin bahçesinden misler gibi organik, ilaçsız, katkısız, gördüğünüz gibi bir kısmını ben ayıklamıştım. Bakın bu şekilde ayıklıyorum. Birazını da size göstermek için ayırdım. Uç kısmından tutalım bir elimizle ve diğer elimizle aşağıya doğru yapraklarını çektiğimizde kolaylıkla bu şekilde ayıklayabilirsiniz. Eğer kurutmadan önce ayıklarsanız hem naneniz daha hızlı kuruyacaktır hem de daha kolaylıkla öğütebileceksiniz. Dediğim gibi benimkiler bahçe nanesi. İçerisinde küçük dallar da var. Ben onları ayıklamadım. Ama sizler hepsini ayıklarsanız daha kolaylıkla kuruduğunda geçirebilirsiniz. Bu şekilde bütün nanelerimizi yıkamadan önce ayıklayıp bitirelim. Nanelerimizin tamamını ayıkladıktan sonra soğuk bol suyla defalarca yıkayalım. İyice suyu durulanana kadar. Yıkadıktan sonra suyunun iyice süzülmesini bekleyelim. Nanelerimizi bol suyla yıkayıp fazla suyunu süzdükten sonra eğer elinizde varsa mutlaka böyle bir yeşillik kurutucuyla kurutun, fazla suyunu atın. Gerçekten inanılmaz işe yarıyor. Naneler tamamen burada suyunu attığı için bu şekilde hem daha hızlı kuruyor hem de ıslak olarak sermediğimiz için renginin yeşilliğini gerçekten tamamen korumuş oluyor. O yüzden mutlaka böyle bir aparatla bütün sularından arındırmanızı tavsiye ederim. Eğer yoksa öncelikle güneşe sermeden önce güneşte kurutacağız. Mutlaka böyle kalın bir şekilde bir bezin üzerine serin ve sabaha kadar gölge bir ortamda bekletin. Sularını iyice süzdürdüğümüz nanelerimizi, kuruttuğumuz nanelerimizi bir bez üzerine serelim. Çok fazla kalın olmayacak şekilde güneş alan bir yere serelim. Ben akşamüstü serdim naneleri. Bugün güneş almadı serdiğim gün ama ikinci gün güneş aldı. Bir gün mutlaka güneşte bekletelim nanelerimizi. Daha hızlı kuruması için güneş aldığı zaman da sizlere göstereceğim.
Bakın gördüğünüz gibi güneş aldığı halinde gösteriyorum sizlere. Nane güneş almaya başlar başlamaz hemen suyunu çekip kurumaya başladı. Eğer bir gün güneşte, geriye kalan günlerde de gölgede kurutursanız naneniz rengini, aromasını, tadını, kokusunu hiç kaybetmeyecektir. Bir gün güneşte beklettim. 2 günde gölgede bekletip nanemi tamamen kuruttum. Bakın gördüğünüz gibi yemyeşil bir şekilde kurudu. Elinize alıp avucunuza şöyle sıktığınızda çıtır çıtır ufalanıncaya kadar steril olarak gölgede bekletin. Böyle bir süzgeç herkeste vardır. Buna benzer veya aynı şeklinin bu şekilde olmasına gerek yok. Delikleri orta irilikte olan bir süzgeçten elinizle böyle ufalayarak geçirelim. Sadece çöpleri kalıncaya kadar. Evde nane kuruturken en zahmetli kısmı da bu kısmı. Aslında zahmetli değil ama biraz vakit alabilir. Yavaş yavaş böyle elinize tamamen çöpleri kalıncaya kadar geçirmeye devam edelim. Arada böyle elinize büyük çöpleri kalırsa, gelirse onları da ayırın. Elinize batmasın. Bakın bu şekilde tamamen çöpleri kalıncaya kadar geçirelim. Ve bütün nanelere aynı işlemi uygulayalım. Kurutmuş olduğum nanelerimin tamamını süzgeçten geçirdim. Gerçekten misler gibi. Sizler sadece rengini görüyorsunuz. Kokusunu da hissetmenizi isterdim. Evde nane kurutmak çok kolay. Bu naneyi gerçekten hiçbir markada, hiçbir yerde bulamazsınız misler gibi. Mutlaka evde kendinizin kurutmanızı tavsiye ediyorum. Denemek isteyenlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Lütfen bana destek olmak için videoma yorum ve beğeni bırakmayı, kanalıma da ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.